Gayet ol kendine. Bir de seninle uğraşmayalım. Unutup durma inanın etrafında. Senin yanında mı durayım Ali Kemal? Ha? Ne sıfatla? Benim bütün hatalarımız sebebi sendin demiştin. Ha. Öyle demiştin. <laughs> İşittin demek. <laughs> ben duymadın zannetmiştim. Duyduğunda duymazdan mı geldin? Artık hata yapma Yıldız. Çok geç. Teşekkür ediyorum. Hüseyin. iyi misin sen? Peki iyi gözükmüyor. Kirya'nın hali perişan oldu. Charles, acaba sen bir şey yapamaz mısın? Mesela Londra'ya yazsan, Belki bu cezaya mani olurlar. Maalesef. Artık her şey için çok geç. Teğmen iyi niyetini suistimalle göz yumdu. Ki benim muhacirlere yardım hususunda yaptığım baskıyı biliyorsun. Ancak Türkler hem Teğmen'in hem de bizim iyi niyetimizi suistimal ettiler. Ve Londra'nın da bunu göz ardı edeceğini düşünmüyorum. Onun için hiçbir girişimde bulunmadım. Kerya bir oğlunu yitirmiş zaten. Leon'u da kaybederse... <laughs> ...tüm bu acıları seyretmeye dayanamıyorum. Lucy, az kaldı. Mebuslar toplandıktan sonra benim buradaki vazifem bitecek. Ve o zaman gideceğiz bu yangın yerinden. O vakit bizim bambaşka bir hayatımız olacak. Rıfık. Azize nerededir? Bulamadın mı yoksa? Geç bana geç. Üf. Azize bu eve gelecek. Size şerefim üzerine söz veriyorum. Yarın sapa sağlam bu eve gelecek Azize. Kim onlar? Kim kaçırmış? Ne istiyorlarmış annemden? Kuvvacılar. Görün işte. Kendinizi bizzat şahit olun bunların densizliklerine. Buna cüret edecek kadar gözü dönmüş bunların. Mümkünatı yok. Kuvvacılar yapmaz böyle bir şey. Hilal kızım sen de görmedin mi? Sen de şahit olmadın mı? Annem değil onların derdi sensin. Sokakta azdırdığın onca insan yüzünden değil mi? Sen aklın vermediği işlere karışma Ali Kemal. Ben icab edeni yapıyorum. Benim aklım senin karıştırdığın altları anlamaya gayet eriyor Miral. Biz senin gibi makam derdinde değiliz. Ne ben? Ne de üstüne saldığın kuvvacılar. Yıldız'a da saldırmışlar bugün. Anne bir onların kaçırmadığı ne var? Senin doğru söylediğin söylemediğin ne malum? Kafi Ali Kemal sözüme itimat etmiyorsan bana saygı duymuyorsan bu evde kalmak mecburiyetine değilsin. Kovuyor musun beni? Kendi evimden. Tevfik Ali Kemal'ı bu evden kovmak haddin değildir. Buna müsaade etmem. Merak etme babaanne. Ben zaten gidiyorum. Yakında anlarız. Miralay doğru mu söyler, yalan mı konuşur? Yakında anlarız. Abi dur nereye gidiyorsun? Siz birbirinize mukayyet olun. Hadi eyvallah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.